Hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi, yine neredeyiz? Yine efsane oyun Sweet Bonanza 1000'deyiz dostlar. 1000x kovalamaya geldik. 28.000 TL bir kasayla mekandayız arkadaşlar. 2000 TL'den bir başlangıcımızı yapalım. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım aslan parçası Bonanza. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. 100x'ler, 1000x'ler havada uçuşsun diyelim. Gönder gelsin bakalım koçum benim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım, güvendiğim siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için hepinizin şansı bol olsun şimdiden. Hadi bakalım aslan parçası. Söz sende abi. Sağlam combo, sağlam çarpan, patlatalım gidelim. Ulan şuralara düşecek işte be. O 1000x var ya, şuralara düşecek abi. Şu 3 haneleri göremedik daha. Bir gün o 3 haneleri de göreceğiz. Git bari pembeye kadar. Son spin. Ver lan coşkuyu. Fıs. Bahis bile çıkmadı. Devam. Hadi yeşil çarpan yap lan. Haydi oğlum. Tek tek patlama oğlum. Combo yapacaksın. İndir ne var ne yok. Ulan şuraya beni bir kondursa işte var ya. Hadi oğlum. Puh lan, tam yerinde durdu be. Uf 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 uf. Burada yakalasak var ya direkt fişi çekeriz ha. Burada bir yakalasak işte. Benim derdim hep şu yukarılarda yakalamak abi, normal satın almada. Çok daha güzel kazanç veriyor burada.
Şimdi bekle ki 1000x atsın abi. Temizle oğlum. Mavi. Mavi lan, mavi yeşil. Bir tanesi patlasa hepsi gelecek ha. Çok güzel, burası olur. Ama arkası gelmedi bak. Tek kalemde bıraktı. 30x güzel olurdu. 3000. Haydi bakalım. Ulan şuraya indirsen işte be. Şuraya o 1000x indirsen be. Daha ne isteyelim abi. Yapıştır. Ulan bir iki tur dön şurada be. Düzgün bir çarpan. Atarsa tabii. Bak gitti gene 8 attı. Neyse en azından bahisi kurtardık. Eksi yazmadı. Son spin. Hala yerimizde sayıyoruz. Haydi oğlum be. Ver coşkuyu. 2 yetmez abi buraya. Of of of. Nerede durdun lan? Oğlum yapma şu hareketleri be. Lan tam yerinde kesti ya. Patlat. Hadi lan bin. Neredesin be oğlum? Gösterdin gittin anasını satayım. 100 at bari. 100 bile yok. İlla bizi bir eksiye indirecekler.
Ver gidelim be. İşte çarpan geldiği zaman da duruyor namussuz. Sonunda da bir şey yok. Biraz dönelim abi geriye. Çok fazla üstüne gitmeyelim. Of. Lan sakın durma. Hadi be oğlum. Lan kaç tane yeşil attı bakar mısın? Gerisi gelmiyor işte. Patlat. Çok güzel. Oğlum çarpanla besle şurayı lan. Yetmez oğlum, bir tane yüksek çarpan yok mu be? 149. Olsun. Hiç yoktan iyi. 1000. 2 bile vermedi. Artı 5 geldi. Hadi çevir lan şuradan. Yaparsın be oğlum. Yaparsın lan. Yaparsın lan. Mavi lan, mavi lan. Bir şeyleri ver be. Lan çok daha güzel olacaktı şurası be. Tek kalemle vurup kaçacaktık ha. Düzgün bir yere atsaydı abi içinden geçerdik. Şimdi bir tanesini yakaladık. Bir daha burada atar mı acaba? Burada bir daha atmaz diye düşünüyorum. Belli de olmaz da. Aşağıda kovalayalım abi.
Lan şöyle iki tur dönmelik bir yer atsaydı işte. Hiç uğraşmazdık ha. Vurur kaçardık abi. Al lan işte. Koçum benim be. Koçum benim be. Arka arkaya geldi, arka arkaya. Arka arkaya geldi. Aslanım benim, aslanım. Abi şu 2000'e ben ne zaman girsem illaki bir 1000x atıyor. Of. Güzel, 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 güzel. Fişek oldu. Fişek oldu. 10 numara hareket. Arka lan ilk defa böyle bir şey oldu ha. Patara kütüre bak, arka arkaya attı. Kaç ettik abi? Oo lan buraya gelseymiş. Bir daha atar mı lan? Belli olmaz ha. Bu 2000'de hep geliyor çünkü. Evet şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Buradan sonra bıraksak mı, devam mı etsek? Abi 20 bin lira kar var. Vallahi bu sefer kararsız kaldım. İki kere 1000x yakaladık abi. Temiz para. Bırakalım abi. Tadında bırakalım. Şimdi devam ederiz. Başımıza iş açarız abi. Oyun vereceğini verdi zaten. Ben böyle çok hataya düştüm. Oyun açık gibi yapıyor. Üstüne gidiyoruz. Ceptekinden de oluyoruz abi. Gerek yok. 28'de oturduk. 48'de kalkıyoruz abi. 20 bin lira tertemiz. Daha sonra gene deneriz abi şansımızı. Kendinize iyi bakın dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım güvendiğim siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için hepinizin şansı bol olsun. Şuradan da 3 arkadaşı bir cep harçlığı gönderelim abi. Yapmanız gereken numaralarınızı yorumlar kısmına bırakmak olacak. Allah'a emanetsiniz.